Evet arkadaşlar, sizin o beklediğiniz bilmem ama o Tristopio'nun yeni görevlerini deniyorum. Part iki geldi. Hemen başlayalım. Ben de çok merak ediyorum. Yeni görev. O saniye var. Aa. Dikkatli olmalıyız arkadaşlar burada. Aa! Oha! Arkadaşlar çok stresli. Önermiyorum. <laughs> Öneriyorum, öneriyorum. Vallahi kalp krizi geçiriyorum ben burada. Ah. Arkadaşlar o kadar zikzaklı ki süremiyor on dokuz sekiz. Başaramadık ya biz bunu. Başaramadık. Süre olduğunu ben bilmediğim için maşallah. <laughs> Hadi bir daha oynayalım ya. Bir daha oynayalım. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Alıştırma gibi. Olsun. Hadi başlayalım. Tristopia nerede? Yok mu Tristopia? Var mı Tristopia? Whee! Hayır, hayır. Peynire uçtum. Yola değil. Ah, Tristopia camdan bakıyor. Bakıyor. Hayır, hayır, hayır. Yay! Aa. Wow. Neyse ayı köyüne geri döndük. Başardık. Kaç tane jetonum var? Ay jeton değil. Şeyim var benim. Bakalım bir. Pelerini al. Vallahi pelerini aldım. Kozmikayı. Ha, onda üç tane. Ay inanamıyorum. Neyse. Bir tane de çarpı çevirerek kapatalım. Çarpı gelmesin ne olur. Ne olur. E bir kitap. iki yüz elli bir tane daha. Hadi. Yeter. Kaç tane jeton var bende? Altı tane. Hadi bay bay dostlarım. Bay bay. Bay bay.